Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Şimdi ben güneş almaya gideceğim.
Evet.
Saat 3'te.
Tamam.
Oo arkadaşlar, Atatürk yalan gerisi Atatürk gerçek gerisi yalan. Hoş geldin ya. Atatürk'ün kafayı bozmuşsun sen ha.
Tamam işte.
Evet. Hepinize saygı ve sevgiler.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın hocam, nasılsınız?
İyiyim evet. Siz nasılsınız?
Valla şükürler olsun ya. Allah razı olsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Seviliyorsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun hocam. Hayırlı iftarlarınız olsun inşallah. Bir o yana bir bu. He? Nasıl yani? Sana mı soracağım Murat gidip gitmeyeceğimi? Hayır, sana mı soracağım Murat gidip gitmeyeceğimi? Ben yeni üye. Dora hoş geldin. Murat sonra güneş almaya gideceğim. Sonra eve giderim. Biraz dinlenirim. Ondan sonra gelirim ben. Abi ben geldim, lütfen Elif yaz.
O zaman yarın açılış kapanış bende.
Ya açılışa belki destek veririm de. Öğleden sonra giderim ben herhalde. Lina yazar mısın? Yazarım. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber'e çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco'nun kanalında, Yücco'nun dükkanındasınız. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bugün haftanın ilk günü, pazartesi günü. Okula gidenler oldu mu? Okuldan gelenler oldu mu? Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Çok iyisiniz, çok güzelsiniz, çok tatlısınız arkadaşlar. Şöyle de yapabilirmişiz aslında. Evet değerli arkadaşlar, hemen alalım Alperen. Böleyim arkadaşlar, yoksa biraz uzaklaştırayım mı? Yok ya, uzaklaştırayım ya. Heh. Alperen hoş geldin kardeşim. Ben gitmedim demiş Dora. Dora okula neden gitmedin? Neden gitmedin Dora okula kardeşim benim? Neden gitmediniz? Okula gidin arkadaşlar. Masal hoş geldin. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Dün arkadaşlar canlı yayınlarımda tam 1500-1600 tane üye yaptım. Teşekkür ederim hepinize. Lisa sen de mi gidemedin Lisa? Hasta olanlar şifa diliyorum sizlere. Hasta olanlar. Hasta olanların annesi, beni duyuyor musunuz? Güzel sıcak bir çorba yapın arkadaşlar. Sıcak bir çorba yapın. Değerli anneler, çocuklarınıza sıcak bir çorba yapın. Güzelce bir terletin çocuklarınızı. Daha sonra da arkadaşlar sağlık ocağına gidebilir hasta olanlar. Hastanelere de gidebilirler. Daha sonra da arkadaşlar güzel bir banyo, dinlenme. Dinlenme arkadaşlar. Dinlenme. Yasmin hoş geldin.
Arkadaşlar sizlere bir şey olmasın. Ben hastalandım. 10 gün boyunca hastalandım arkadaşlar. Abi ben abone oldum, canlı yayın açacağım. Abi ben 50 abone oldum. 50 aboneyle canlı yayın açamazsın arkadaşım. En az 500 abonen olması lazım. 500 aboneye ulaştığında canlı yayın açarsın kardeşim benim. Arkadaşlar herkesin ismini yazıyorum. Adam ayırmaca, adam kayırmaca yok. Bilginiz olsun. Herkesin ismini yazıyorum arkadaşlar. Good morning teacher, good afternoon teacher. Yes of course. This is my flower in the house. Tahir hoş geldin. Arkadaşlar bugün haftanın ilk okul günüydü. Haftanın başlangıcı 5 günlük bir periyot başladı. Lütfen bu 5 günlük periyotta derslerinizi ihmal etmeden elinizden geldiğince arkadaşlar güzel güzel derslerinize çalışın. Anladınız mı? Kitap okuyun arkadaşlar. Bol bol kitap okuyun. Kitap okuyarak hem konuşmanız düzelir arkadaşlar, hem düşünmeniz daha hızlanır, hem konuşmanız daha akıcı olur, hem de arkadaşlar kelime dağarcığınız mükemmel seviyeye çıkar. Bence yalan söylüyor, beni yazmadı demiş. Kaan al, ne haber? Kaan ne oldu? Mors oldun mu Kaan? Kaan mors oldun mu? Mors oldun herhalde Kaan, değil mi? Evet Kaan mors oldun ya. Arkadaşlar herkesin ismini yazıyorum. Herkesin ismini ama isminizi görmem lazım. Şimdi isminizi göremezsem sizi nasıl yazabilirim? Doğru mu Murat?
Doğru.
Evet Murat arkadaşlar bizimle beraber çalışmakta. Esat hoş geldin. Esat Bum. Evet teşekkürler abi masal yazdığın için. Sıkıntı yok kardeşim, al bir tane daha yazayım. Sen bir tane daha teşekkür et. Arkadaşlar benim olayım bu. Ben isim yazıyorum. Çiğ köfteyi isim yazıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Anladınız mı? Çok bir şeyim yok yani benim. Çok bir neydi? Ne derler Murat buna? Çok bir neyim yok?
Olay.
Çok bir olayım yok yani arkadaşlar. Aysima hoş geldin. Benim olayım bu arkadaşlar. Çiğ köfte isim yazmak. Sevde, Murat, Sevde'ye bir merhaba der misin?
Merhaba.
Sevde her canlı yayınıma geliyor. Teşekkürler Sevde. Abi oruç musun? Orucum vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'a binlerce şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Ya eyyühellezine amenu ve sahbu ecmaim. Değerli arkadaşlar 3 gündür oruç tutuyoruz. Allah Müslümanların, İslam aleminin oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin. Abi ya oldum demiş. Turgut merhaba kardeşim. Evet değerli arkadaşlar Turgut. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk 10 dakika gelişi güzel yazıyorum. 10 dakikadan sonra sadece beğeni atanları yazıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ahmet hoş geldin.
Ahmet merhaba kardeşim, nasılsın? İstanbul Sultanbeyli arkadaşlar. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi Çiğ Köfteci Yücco. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın. Barışta karaladın acımadan aldın rüyalara daldın. Sıraç hoş geldin. Bal arısı gök arısı İstanbul Kalmar Okulu'ndan çıktı emma bara pişte başına adarısı. Evet, İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi arkadaşlar. Gelmek isteyen herkesi bekleriz. Tüm Sultanbeyli halkını çiğ köfte yemek için arkadaşlar. Sultanbeyli halkını Ahmet Yesevi Mahallesi İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'ne bekleriz. Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Arkadaşlar bakın size şöyle tezgahımı göstereyim. Sıradan bir çiğ köfteci olmamaya çalışıyorum. Tezgahım şu şekilde arkadaşlar. Siz de bu tezgah arkadaşlar isim yazmayı bırakın. Sadece tezgahımı yorumlar mısınız bir arkadaşlar? Bakın kapya biberim var, turpum var, salatalığım var, domatesim var, limonum var, göbeğim var, havucum var, mor lahanam var. Ondan sonra acı biberlerim var, turşum var. Bir acı biber çeşidi daha var. Arkadaşlar sizce nasıl? Sizce nasıl arkadaşlar? Niyetliyim arkadaşlar. Gül Sultan hoş geldin. Arkadaşlar 10 üzerinden kaç verirsiniz arkadaşlar? Çiğ köfte dükkanım arkadaşlar böyle 10 üzerinden kaç verirsiniz? Bu da çiğ köftem, göbeklerim. Arkadaşlar sushi çubuğu da satıyorum bakın. Arkadaşlar 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Mük mü arkadaşlar? Arkadaşlar tezgahım mük mü? Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen görü ben görü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım araçta kalanında. Arkadaşlar tezgahım mük mü? Arkadaşlar bu tezgah bir 100 beğeni alır mı? 100 beğeni. Arkadaşlar bu tezgah 100 beğeni alır mı? Evet, mısır koyamıyorum arkadaşlar. Mısır koyduğum zaman Jisov hoş geldin. Mısır koyduğum zaman arkadaşlar dondurulmuş mısır koymam lazım. Ben dondurulmuş hiçbir ürünü, taze olmayan, çıtır çıtır olmayan hiçbir ürünü müşterime koymam. İstanbul Sultanbeyli. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Türk ya da Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz ya da Çerkes, Fener ya da Cimbom. Biz Fazılız, biz Anadolu'yuz. Biz bölünemeyiz, bak bu plaka yerli. Anladım abi, Cansın yazmış. Mehmet teşekkürler. Evet arkadaşlar her isme, her beğeniye bir isim yazıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başladı. Arkadaşlar sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. İlayda beğeni attığın için teşekkür ederim. Evet Sare hoş geldin. Beğenin için teşekkür ederim. Defne beğeni atmamışsın. Alp beğeni atmamışsın. Yemeğe neden zarar veriyorsun? Bu yemeğe zarar vermek değil. Selim beğeni atmamışsın. Ziya beğeni atmışsın. Beğenini aldım kardeşim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Çünkü neden? Arkadaşlar yetişmiyor, yetişmiyor. Şimdi bir adam beğeni atmış. Beğeni atmayanın ismini yazdığım zaman bana tepki gösteriyor. Abi diyor ben beğeni attım diyor. Beğeni atmayanın neden ismini yazıyorsun diyor. Ondan dolayı arkadaşlar hepinizi seviyorum.
Beğeni atanların ismini yazıyorum. Beğeni atmayanların ismini maalesef daha sonradan yazacağım arkadaşlar. Esila hoş geldin. Defne beğeni atmamışsın. Toprak beğeni atmamışsın. Murat beğeni atmamışsın. Renat beğeni atmışsın. Renat teşekkür ederim vermiş olduğun destek için kardeşim. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Deniz hoş geldin. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Hepinizi bekliyorum dükkanıma arkadaşlar. Evet abi attım demiş ama ismini yazmamış. Hasan hoş geldin. Hasan nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Değerli arkadaşlar hangi ülkelerde, hangi şehirlerde yaşıyorsunuz? Hepiniz çok tatlısınız. Bulut beğeni attığın için teşekkür ederim. Söz verdiğim gibi ismini yazdım arkadaşım. Evet Sude beğeni atmışsın. Teşekkür ederim. Evet Ümran beğeni atmamışsın. Azerbaycan'a selam olsun. Ezri beğeni atmamışsın. Sıla beğeni atmışsın kardeşim. Çok teşekkür ediyorum Sıla. İsmini yazdım. Evet beğeniler gelsin arkadaşlar. Sude beğeni atmışsın. Teşekkür ederim kardeşim. Evet Elif Nur hoş geldin. Azerbaycanlı bütün kardeşlerimize selam ediyoruz. Azerbaycan Türkiye'dir. Türkiye Azerbaycan'dır. İki devlet tek millet arkadaşlar. Arkadaşlar dünya üzerinde aynı dili konuştuğumuz, %80 %90 aynı dili anladığımız arkadaşlar Azerbaycanlı kardeşlerimiz var. Azerbaycan'la biz kardeşiz. Özgür hoş geldin. Murat. Murat kapıyı kapat Murat. Arkadaşlar Murat benim çalışma arkadaşım. Evet abi Leyla yazar mısın? Beğeni attım demiş. Leyla. Hoş geldin Leyla'cığım. Nasılsın? Abi like attım İbrahim yazar mısın demiş. İbrahim like attıysan ben de senin ismini yazarım kardeşim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar en son canlı yayında 1200 beğeni almıştım. 1200 kişinin demek ki ismini yazmışım. Sadece beğeni attıklarım. Kayra beğeni atmışsın, yazmışsın Kayra. Teşekkürler kardeşim benim. Kayracığım. Evet Umut abi aboneyim hem de beğeni de attım demiş. Umut merhaba kardeşim. Evet Mustafa like attım abi demiş. Mustafa senin like attığını ben görüyorum zaten. Çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar Sultanbeyli halkına saygı ve sevgiler sunuyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İkra hoş geldin. İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Arya hoş geldin. Arkadaşlar her beğeni atanın ismini yazıyorum. Hiç merak etmeyin. Yeter ki siz beğeni atın arkadaşlar. Irmak abi like attım demiş. Irmak gördüm senin like attığını tatlım. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kafamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım barışta kalanın acımadan aldın rüyalara daldın bal arası gök arası Eylül. Eylül beğeni atmış. Murat Eylül beğeni atmış değil mi? Eylül beğeni atmışsın. Efe hoş geldin. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Var mı arkadaşlar? Sultanbeyli'de yaşayanlar yok mu? Sultanbeyli'den beni destekleyecek, Sultanbeyli'den Türkiye'nin değil İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber'e çiğ köftecisi, YouTuber'e Yücco arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgiler gönderiyor. Van'a selam olsun.
Hakkari'ye selam olsun. Şırnak'a selam olsun. Edirne'ye selam olsun. Bartın'a selam olsun. Arkadaşlar Sivas'a selam olsun ki ben Sivaslıyım. Ağrı'ya selam olsun. Bitlis'e, Siirt'e selam olsun. Biri beni görmüyorsun abi yazmış. Oysa ki ismini yazsaydın görmüştüm arkadaşlar. Sadece isim arkadaşlar. Sizden beğeni desteği istiyorum. Ekrandaki çarpıyı çift tıklayarak Yücco abinizi birden arkadaşlar 400 beğeniye çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar bu beğenileri neden istiyoruz? Bu beğenileri herhangi bir kazanç elde etmek için değil. Değerli arkadaşlar bu beğenileri attığınız sürece canlı yayınlarımızı daha çok insana bulaştırabiliriz. Daha çok insan bizim canlı yayınlarımızı görebilir. Hepiniz çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Like attım Azerbaycan'dan demiş. Azerilere selam olsun arkadaşlar. Azeri ülkesinde yaşayan bütün Azerbaycanlılara selam olsun. Kerem hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin Kerem? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Yasemin sen nasılsın? Sen iyi misin? Nereden izliyorsun bizi Yasemin? Evet devam et. Abi like attım İbo yazar mısın demiş. İbo like attıysan ben de senin ismini yazarım kral. Söz verdiğimiz gibi. Like'lara basalım arkadaşlar. Like atmayanların ismini maalesef yazamıyorum. Çünkü neden? Like atanlara haksızlık olmasın diye arkadaşlar. Evet. Like'lar gelmiyor. Hicran like'lar gelmiyor. Evet ben de like attım. Lina demiş. Lina ismini yazdım kardeşim. Evet. Abi ne olur demiş. Gör abi Sümeyye demiş. Sümeyye miydi? Sümeyra mıydı? Sümeyra'ydı herhalde ya. Sümeyra. Abi like attı. Arkadaşlar isimleri yazalım. Selim. Bak Selim ismini iki kere gördüm. Demek ki Selim yardırıyor arkadaşlar. İsmini yazdırmak için yardırıyor. Murat 50 geçe beni uyar olur mu? Zeynep hoş geldin kardeşim. How are you today? Good morning teacher. Good afternoon teacher. Yes of course. This is my father. This is my father. Öykü merhaba kardeşim. Öykü hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Arkadaşlar 400 beğeni. Ya Musa demiş. Ya Musa. Arkadaşlar 400 beğeni. Ne haber gençler?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Canlı yayın.
Evet abi.
Ne demek istersiniz canlı yayındakilere?
Ne?
Gel.
Gel gel.
Göstereyim mi size?
Evet.
Aa, oğlum ne yapıyorsun?
Ne göstermiyor?
Tamam çık o zaman dışarı. Evet. Kardeşim canlı yayındakilere ne söylemek istersin?
Takip edin.
Kanka takibi falan bırak.
Ne?
Takibi falan bırak.
Tamam.
Yani takip etsinler, abone olsunlar. O onları ilgilendirir. Ne söylemek istersin benim hakkında? Yücco'nun yerine gelsinler mi?
Evet hep gelsinler abi.
Yücco'nun yeri ne yapar?
Ne? Çok güzel çiğ köfte.
Fark yapar. Hadi bakalım afiyet olsun kardeşim benim. Kapıyı çekmeyi unutma. Evet arkadaşlar abonelerimden bir tanesi geldi. Berra hoş geldin. Berra hoş geldin. Berra. Melisa hoş geldin. Arkadaşlar beğeni atanların herkesin ismini yazıyorum haksızlık olmasın diye. Evet. Şöyle bir bakalım bakalım. Abi like attım Deniz demiş.
Üf, arkadaşlar yoruldum konuş konuş ya. Abi like attım. Mr. Nice. Mr. Nice. Mr. Nice. Mr. Nice beğeni atmış. Teşekkür ederim. Ben buradan bakıyorum arkadaşlar. Like attım abi, Rabia demiş. Rabia hoş geldin. Evet, like attım abi. 71.9K abonesin abi demiş. Revan'la teşekkür ederim. Revana. Revana. Arkadaşlar yavaş yavaş 100.000 olmaya çalışıyoruz. 100.000'de beni destekleyen herkese sonsuz teşekkür ederim. İstanbul'dan, Sultanbeyli'den arkadaşlar çıkan bu kardeşiniz, bu abiniz YouTuber olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz çok iyisiniz. Ayşe Melek yazamam. Sadece Ayşe yazarım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki sığmıyor. Zeynep diyor like attım diyor. Arkadaşlar buraya ismini yazdıramayanlar var. Yazdıranlar var. Haksızlık olmasın diye sadece beğeni atanların ismini yazmaya çalışıyorum ama arkadaşlar bakın çok uzun yazmayın. Sadece isminizi yazın, isminizi. Abi Ferhat yaz like attım demiş. Ben Ferhat ismi de Fero 3-2-1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi geri bildik. Abi beyni dağıttım hatta yalvarırım ben de. Mina 3-2-1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi göremedin gibi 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 yalan olur birikimim. Göremez işini bir ekibim. Dedim hip hop iyi fikir. Benimki beatli sen oku. Çekinme baby gel otur. İyice kavra bele vur. Adamım adamı tanıdı adamım. Hı dedi hı dedi Ferro bu. Afrika Shakira motherfucker baka baka kararır üzüm üzüme. Ben yüce büyüyor günü gününe. Kimseye rest yok gidek ölüme. Hadi gidek ölüme. 3-2-1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi göremedin gibi gibi gibi. Yalan olur birikimim. Bizim işin bir ekibim. Evet Vildan hoş geldin. Size biraz girdiğim triplerden bahsedeyim. Bağırış çağırış bana çocukluğumu hatırlatır. Özgüven eksikliği yaparsam artistki, basarsam artistki bu dünya fani. Onlarca pisliğe söylüyorum tisleyin. Beni hissedin get dolar, sonsuza disleyin. Çaklayken halim, yürümeye talim. Bir ben boşum zaten, insanlar alim. Saygodelik müzik bütün fizik kurallarını bozar. Her şeye maydanoz onlarca sazan. Devran döner yine ben olurum yazan. Bugün keyfim güzel, cebimde param. Asıl dönen onlar fakat gören yok. Irkın çakallarla dolmuş ve babam. Aleviye kız yok, Sünniye haram. Mezhepler, bayraklar. Herkes insan. Abdullah. O sen olsan bari. Oh. Arkadaşlar yakında beni tüm Türkiye'de parmakla gösterecekler. Aleyna Tilki gibi arkadaşlar beni de parmakla gösterecekler. Bütün çocuklar Çiğ Köfteci Yücco sizlere saygı ve selam gönderiyor arkadaşlar. O sen olsan bari. Oh. O sen olsan bari. Oh. Evet arkadaşlar 500 beğeni yapar mısınız beni? 500 beğeni. Hadi bakalım. O sen olsan Bari. Ah. O sen olsan bari. Bari bari. Bari bari. O sen olsan bari. Yalanla, yalanla, dolanla kandıransın. Artılansın. Hiç yok deme yapacağım, hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bans eyle olur ortam. Dert değilsen çekil, burası güvenli. Hiç yok deme yapacağım, hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bans eyle olur ortam. Dert değilsen çekil, burası güvenli. Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber, en fenomen, en bilmem ne olan işte çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. Şimdi arkadaşlar şu bölgeye abonelerimin isimlerini yazacağım. Bu arada arkadaşlar 71.668 aboneye ulaştık. Arkadaşlar bu tahtaya isimlerinizi yazacağım. Bu tahtada isimleriniz yaklaşık arkadaşlar 24 saat kalacak. Bir dahaki ya ertesi gündeki canlı yayınımda arkadaşlar Eren hoş geldin. Evet isimleri alalım. Ahmet. Arkadaşlar 24 saat bunlar burada kalacak. Yarın yapacağım canlı yayında arkadaşlar yenilerini yazacağım. Asya, Avrupa, Asya. Kimmiş burada? Mafya. Yo. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, günü ben günü sen. Beyza. Evet Beyza hoş geldin. Göktuğ. Evet Göktuğ hoş geldin kardeşim. Emir hoş geldin. Evet Emir hoş geldin kardeşim. Sabiha hoş geldin. Sabiha, Sabiha nasılsın Sabiha? Yakup merhaba. Yakup gelmiş, hoş gelmiş. Ne yapıyorsun Yakup? Nasılsın? İyi misin Yakup? Damla. Evet Damla. Murat kaç dakikamız var? Enes.
43 geçiyor.
Öyle mi? Evet Enes. Hoş geldin Enes. Please Çağan demiş. Çağan yazarım kardeşim benim. Arkadaşlar burada abonelerimin ismi 24 saat kalıyor, bilginiz olsun. Mahir hoş geldin. Mahir. Kalbini aç sonra tak. Sözlere bestelere fanus gerekir. Fanus gibi bize çikita sokulur. Gel sen beni gör kamil ol. Tepeden tırnağa sen de ol. Arı gibi uç, kartal gibi kon. Matron, e, memene, mikrofon, a, on. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, felemen olacak dolacak her yer melemen, kafamı balçık gelemem gelemem, dostumu göremezsem, düşmanı postunu yeri seremezsem. Murat, rüzgar gibi gesemezsem, geri gelemezsem. Dila, hoş geldin. Yiğit, hoş geldin. Evet Yiğit'i de selamladık. Sıla hoş geldin. Arkadaşlar isimlerini yazmadıklarım var mı? İsimlerini yazmadıklarım. Rüstem hoş geldin.
Rüstem hoş geldin. Arkadaşlar isimlerini yazmadıklarım var mı? İsimlerini yazmadıklarım. İsimlerini yazmadıklarım var mı? Abi ben. Abicim bakın Zehra. Zehra yazdım herhalde ya. İsimlerini yazmadıklarım. Ben Hatice yazmış. Hatice. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Ben şimdi kızımı almak için Atatürk Ortaokulu'na gideceğim. İstanbul Sultanbeyli. Ahmet Yesevi Mahallesi Atatürk Ortaokulu'na gideceğim arkadaşlar. Çok iyisiniz. Çok güzelsiniz. Harikasınız. Duygu. Hepinizi seviyorum. Abi ben Halip mi? Halip mi yazdı? Halip. Arkadaşlar chat çok hızlı aktığı için bazen isimleri gerçekten okuyamıyorum ya. Kemale. Arkadaşlar isimleri bazen okuyamıyorum. Lütfen beni şey yapın ya. Beni mazur görün arkadaşlar. Bora hoş geldin. Şiar hoş geldin. Evet. Melisa hoş geldin. Melisa lütfen demiş. Lütfen dediğin için teşekkürler Melisa. Evet. Enes hoş geldin. Arkadaşlar ismini yazmadıysa beğeni atmamıştırsınız. Beğeni atan herkesin ismini yazıyorum. Zümra bir de gördüğümü arkadaşlar. Yani isterseniz beğeni yapın, isterseniz abone olun, fark etmiyor. Görmediğim sürece yazamam arkadaşlar zaten. Sevda hoş geldin. Chat hızlı akıyor arkadaşlar. Artık şansınıza. Yazdıktan sonra bakın. Bakın arkadaşlar işlem nasıl işliyor biliyor musunuz? Bakın size söyleyeyim şimdi. Egemen'i gördüm. Şimdi bakın çiğ köfteye bakıyorum. Egemen. Egemen. Çiğ köfteye baktım ya, sildim. Sildim. Kafamı kaldırdım. Ekrana bir baktım. Eltun'u gördüm. Yani şansınız varsa arkadaşlar en son kafamı kaldırdım baktım Sara'yı gördüm. Yani kafamı kaldırıp baktığımda kimin ismini görüyorsam arkadaşlar onu yazıyorum. Yani siz de yazıyor olabilirsiniz. Bana kızmayın. Bir de şimdi burada arkadaşlar kimin like atıp atmadığı belli oluyor arkadaşlar. Like atanlar, ben YouTuber olduğum için farklı bir sistem burada benim canlı yayınımda. Ben burada kimin attığını falan görüyorum. Şimdi Meleği gördüm, Meleği yazdım. Şimdi Ahmet'i görsem Ahmet'i yazardım. Mesela derin lütfen demiş. Sizler beğeni atacaksınız ve isminizi yazacaksınız. Şansınız varsa yazılacak. Şansınız yoksa yazılmayacak arkadaşlar. Bu kadar basit yani, anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum Murat?
Evet.
Heh. Yani ondan dolayı arkadaşlar buraya isim yazdırmak öyle kolay değil. Yani şimdi keşfetten görüyorlar mesela, bakıyorlar ha bu çiğ köfteci, evet çiğ köftenin üstüne isim yazıyor. Ya kardeşim yazdırabiliyorsan yazdır bakalım. Selina. Öyle basit değil. Canlı yayınlarımız 80 bin 90 bin kişi izliyor arkadaşlar. 80 bin 90 bin kişinin izlediği bir canlı yayında. Arkadaşlar geçenki 1200 beğeni attığınız canlı yayınımı tam kaç tane mesaj gönderilmiş biliyor musunuz? İnanmazsınız. 45 bin tane mesaj gönderilmiş arkadaşlar. 45 bin tane. Yani Zekoş hoş geldin. Yani arkadaşlar 45 dakika yarım saat içerisinde 45 bin tane insan mesaj atmış. Benim ismimi yaz, benim ismimi yaz diye, benim ismimi yaz diye. 45 bin insanın ismini ben nasıl yazabilirim arkadaşlar?
Gördüğüm zaman affetmem. Adam kayırmam. Corvina bak mesela Corvina'ya. Corvina yazdırdı adam bana. Corvina yazdırdı. Corvina. E şimdi ne yapayım Beyza? Hoş geldin. Yani bir şey yapamam Murat, saati söyle.
47.
Oo arkadaşlar şimdi ben kızımı almak için buradan şimdi gideceğim. Gideceğim. Evet değerli arkadaşlar, canlı yayınımı izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber, en fenomen çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco. Tezgahımı da size şöyle göstereyim. Maydanozum, acı biberim, turşum, bir de acı biberim, havucum ve arkadaşlar mor lahanam, yeşilliğim, domatesim, limonum, salatalığım, turpum ve kapya biberim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi, Kaptanı Derya Caddesi. Şimdi ben gidiyorum. Yarım saat ya da bir saat sonra tekrardan canlı yayın açacağım. Eğer canlı yayınıma geri gelmek istiyorsanız, abone olduysanız arkadaşlar zili açın. Zili açtığınız takdirde canlı yayına geçtiğim an hemen şak diye size bildirim gelecek. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi arkadaşlar. Sultanbeyli, ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisiyim. Burası neresi? İstanbul Sultanbeyli arkadaşlar. Bakın, bakın arkadaşlar, 41.668 kişi beni takip etmiş ve arkadaşlar 100.000 plaketi aldığımızda 100.000 plaketi nereye geçireceğiz Murat?
Yerine.
Arkadaşlar bu Murat. Merhaba de Murat.
Merhaba.
Tabancama merhaba de Murat. Evet arkadaşlar 100.000 plaketimiz yeri bu. Ben şimdi canlı yayını kapatıyorum. Kızımı almaya gidiyorum Atatürk Ortaokulu'na. Hepinizi seviyorum. Esen kalın, hoşça kalın. Yücco'nun yeriyle kalın. YouTube'da kalın arkadaşlar. Yücco'yu izlemeyi unutmayın. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, günü ben günü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen, kavan balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanın postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacını adamını işte kalın, acımadan aldın. Rüyalara daldın. Bal arısı gök karısı, İstanbul karmar okulundan çıktı, mabara bir başına alırsı. Ma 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 ma. Hadi lan görüşürüz. Murat kaç? Murat kaç?
50.